Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şey, nasıl video şey, video nasıl çekilir onu size göstereceğim. Mesela şu videolardan mesela bir şu isim fırlaması, işte onu nasıl yapılır size göstereceğim. İlk önce Play Store'a gidiyorsunuz. Play Store'a girdikten sonra yazıyorsunuz. Hot diye şey yazıyorsunuz. Ya, yaptıktan sonra burada şöyle bir şey var. Ona, ona girdikten sonra bundan sonra burada videolar var. Ben bir bak burada mesela videolar var. Ben şunu yapayım diyorum. Bak mesela burada ben çıkartmalar koydum. Şöyle kaydet dedikten sonra ay bir şey yaptıktan sonra arkadaşlar buradan şeyler var. Şurada şeyler var. Buralardan şey yapıyorsunuz. Mesela diyelim arka plana da şey yapabiliyorsunuz. Şuradan arka plana da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da var. Buradan ayarlıyorsunuz. Ondan sonra buradan şey çıkartmalar var. Mesela mesela buraya Mehmet yazalım. Mesela bakın böyle yaptıktan sonra bakın mesela bak burada hani Mehmet diye yazı çıkmıyor ya. Bak mesela buraya koyduğunuz böyle Mehmet diye şey çıktı. Ondan sonra şurada kaydetme tuşu var. Kaydetme tuşu var. Oraya giriyorsunuz. Burada kaydettiği şey var. Kaydettiğiniz zaman böyle şey diyor, dönüştürecek. Hızlı sürüyor. Neyse. Süre bittikten sonra istediğiniz yerden yollayabilirsiniz. Mesela Twitch, TikTok, Email, Instagram, YouTube, WhatsApp. WhatsApp'tan nasıl yapacağız? Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Ay, buraya girme. Heh. WhatsApp'a bak mesela nasıl söyleyeyim mi?
Mesela bak şurada WhatsApp var. WhatsApp'a geliyorsunuz. WhatsApp'a geldiğiniz zaman burada şeyler var. Mesela ben Mehmet'e göndermek istiyorum diye yazacaksınız. Mehmet'e geliyorsunuz ve şurada yanda şey sıksak. Oraya gelip tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra böyle ekran sıksak yaptığınız video ile ilgili. Mehmet'e yollayacaksınız. Ve ondan sonra yolla dediğiniz zaman yolluyor arkadaşlar. Şimdi geldik şeye geldik. YouTube'a nasıl yolluyoruz? YouTube'a tıklıyorsunuz. Şurada YouTube var zaten. YouTube'a tıkladığınız zaman geliyor. Burada ayıklama ekleme diye şey sıktık. Otomatik kendisi gelecek. Ve burada istediğiniz şeyi yapacaksınız. Mesela ben de geri gel. Böyle burada şuraya başlı şöyle şey yaptım. Oradaki tuşa bastığınız zaman video yüklüyor. Arkadaşlar daha sonra gelmesi için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.